Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri ilk sorumuz. <coughs> Bize 4 tane farklı konum vermiş. Bu deney yapmış. Bu deney hangi tarihte yapılmış olabilir diyor soruda. Verilen K, L, M noktalarına aynı gün içerisinde saat 12'de gölge olmayan açık bir alanda sıcaklık eşit miktarda özdeş sıvı konuluyor. Ona göre dik olan konumlarda 10 dakika bekletildiğinde son ölçümler tablo dolduruluyor. Buna göre hangi tarihte yapılmış olabilir diyor. <coughs> Son sıcaklığı en fazla olan burada şıklara baktığımızda L konumu en üstte. En üstte ise o zaman ölçüm burada 21 Haziran diyebiliriz. 21 Haziran'dan buraya dik geliyor. O yüzden yengeçe dik geldiğinde en büyük açıyla burada L'ye geliyor. Sonra K, yani L'ye en büyük dik açıyla geldi burada 21 Haziran L'ye en yakın dik gelen konum. Birinci soruya biz A diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden birinci sorumuz Adana. İkinci sorumuz X, Y bölgelerini vermiş. Bunlar yıl içerisindeki gece gündüz süresini vermiş. Ekvatora eşit uzaklıkta olduğunu söylemiş. Bununla ilgili hemen çizelim şöyle. Buna göre 21 Haziran'da X bölgesinde gündüz süresi uzun. O zaman 21 Haziran'da X kuzeyde, X kuzeyde, şöyle X kuzeyde, Y güneyde diyebiliriz. Buna göre yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. X bölgesi Haziran ayında güneş ışınları Y bölgesine göre daha dik açıyla geliyor. A şıkkımız doğru. Y bölgesinde yere dik duran bir cismin gölge boyu Aralık ayında en uzundur. Hayır. Aralık <laughs> ayında güney yarımküreye dik gelir. En uzun değil, en kısa ölçülür. B şıkkımız yanlış. O yüzden cevap diyerek Bursa arkadaşlar. Y bölgesi güney yarımküre olduğu için Ocak ayında yaz mevsimi yaşanır. X'te ortalama sıcaklık değeri Mart'tan Haziran'a doğru artar. Mart'tan Haziran'a doğru kuzey yarımküre yaza doğru gider, artar. C şıkkımız da doğru arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar bize türbülansla ilgili bir tanım yapmış yukarıda. Türbülansın ne olduğunu söylemiş bize. Sonra sıcaklık saptamasını modellemek üzere şekli çizmiş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Soğuk hava tabakasının olduğu alan yükselici hava hareketi yapmaktadır. Soğuk olan yer yüksek basınçtır. Yüksek basınçta yükselici değil alçalıcı hava hareketi olur. Birinci maddemiz yanlış arkadaşlar.
Soğuk hava taneciklerinin hareketi soğuk hava tabakasından sıcak hava tabakasına doğru olur. Evet. Rüzgar daima soğuktan sıcağa doğru eser. Sıcak hava tabakasının olduğu yerde hava tanecikleri arasındaki mesafe daha az değil, daha fazladır. Yoğunluk daha fazladır. Üçüncü maddemiz yanlış. Yalnızca 2. Üçüncü soru Bursa arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte dünyanın farklı konumları ve farklı tarihte öğle saatlerindeki ölçümdeki gölge boylarını vermiş bize. Buna göre hangileri kesinlikle yanlıştır? Birinci grafiğe bakarsak Ocak'tan Haziran'a doğru gölge boyu azalmış. Haziran'dan sonra gitgide yine artmış. Yani ben birinci bölgeye kuzey yarımküre diyebilirim. Bir kuzeyde ve yengeçin üst kısmında. Gölge hiç sıfır olmamış. Belki aralarda olmuştur. Biz diyerek kuzey dersek daha doğru olur. İkinci grafikte Ocak Şubat'tan Haziran'a doğru gölge boyu artmış. O zaman bu da güney yarımkürede diyebiliriz. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? <coughs> <clears throat> İkinci ölçümde gölge yapılan bölge diyor güney yarımkürede Oğlak dönencesinin üzerinde olabilir. Oğlak dönencesinin üzerinde olsaydı 21 Aralık'ta gölge en kısa olurdu. Burada en kısa 21 Aralık değil. Yani Aralık'ta en kısa olmamış. O yüzden birinci maddemiz kesinlikle yanlıştır. Birinci grafikte ölçümlere bakılarak konumun hangi yarımkürede olduğuna karar verilebilir. Birinci grafikteki ölçümlere bakarsak şöyle. Evet, az önce biz kuzey yarımküre demiştik. Daha şıkkı okumadan. O yüzden ikinci maddemiz doğru. <coughs> Birinci bölgedeki ölçümlere bakarak güneş ışınlarının birim alana en fazla düştüğü ayların Ocak ve Şubat ayları olduğu. Hayır, Ocak ve Şubat değil, Haziran ve Temmuz ayları olduğu söylenir. Üçüncü maddemiz yanlış. 1 ve 3 yanlış. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. DNA'nın kendini bir eşleme sorusu, bölme sorusu. Buna göre hangileri doğrudur? K zinciri, N zinciri dizimleri birbirinin aynısıdır. K zinciri, evet bakalım. K ile N birbirinin aynısı, M ile L birbirinin aynısı. Evet, doğru. M ile N nükleotit sayısı aynıdır demiş. Evet, M ile N birbirinin aynısı. K, L, M, N zincirinde eşit sayıda fosfat bulunur. Hepsinde eşit sayıda fosfat ve şeker bulunur. Üçüncü maddemiz de doğru. Cevabımız Denizli arkadaşlar.
Altıncı soru arkadaşlar bize DNA ile ilgili genel bir bilgi vermiş. Buna göre bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz diyor. Doğrudur demiyor. Dikkat edelim, hangisine ulaşılmaz diyor. Yukarıdaki parçayı okursak insanın vücut hücresindeki DNA'lar birbirinin aynısıdır. Sadece yumurta ve sperm hücresinde yavruya aktarılıyor. Orada farklıdır diyor. Birinci maddeye A şıkkına ulaşabiliyorum. Canlıların farklı olma nedeni dizilimlerin farklı olması, o da yukarıda geçiyor. Ama bize yukarıda mutasyondan bahsetmiyor. Mutasyondan dizilim değişebilir. Doğrudur ama yukarıda öyle bir metinde öyle bir bilgi vermemiş bize. O yüzden 6. soru Ceyhan arkadaşlar. Buna göre yukarıda sadece verilenlere göre yorumlardan hangisi yapılabilir? <coughs> F1, 1 ve 2. bezelye çaprazlamışım. %75'e 25 gelmiş. O zaman ikisi de melezdir burada. Her ikisi melez. F2 %50, %50, %50, %50 fenotipleri farklıysa bu melezdi. O zaman bu da saf çekinik. F3'te %100 mor gelmiş. Bu saf çekinikse o zaman bu da saf baskındır. Buna göre hangisi yapılabilir? Beyaz çiçeğin baskın ya da çekinik olduğu bulunabiliyor. Üçüncü çiçek beyazdır, saf çekiniktir. Doğru. 4 homozigot saf baskındır. Bu da doğru. 1 ve 2 aynı genotiptedir. Evet, 1 ve 2 aynı genotip. Bu da doğru. Bütün maddelerimiz doğru. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. 8. soru yine bir çaprazlama <coughs> sorusu. Grafikler incelendiğinde yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. %50 burada fenotip %50 %50 ise buradaki tek bir çaprazlama vardır diyebiliriz %50. Genotip oranı böyle bir çaprazlama veren sadece iki tane melez çaprazlamadır. Buna göre hangileri doğrudur? Birinci çaprazlama biri melez diğeri saftır. Evet doğru. İkinci çaprazlamada her ikisi de kısa boylu. Hayır, her ikisi de uzundur. Uzun boy baskındır. O yüzden madde 2 yanlış. Her iki çaprazlamada kullanılan bezelyelerden en az biri melezdir. Burada da melez var. Burada da melez var. Üçüncü maddemiz de doğru. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu soru arkadaşlar bir kamuflaj sorusu burada. Kamuflaj diyerek şöyle bir kamuflaj sorusu. Ortama rengin benzemesi, yani saklama kolay, saklamanın daha kolay olduğu bir kamuflaj sorusu. Buna göre hangisi kamuflaja örnektir? A şıkkını okursak düşman tarafından kolayca tanınıp av olmaktan kurtulması, bu kamuflaj değil, benzeme. Bazı böceklerin saldırıya uğradığında vücudundan kötü koku, bu da kamuflaj değil, savunma ile ilgili bir şey. Deniz tabanında yaşayan deniz tabanıyla aynı renge bürünme, tabanla ortamla aynı renge bürünme kamuflajdır diyerek cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. 9. soru Ceyhan.
10. soru. Orijinal dizilim, sonra dış etki. Dış etki sonucu ne yapmış? Bir mutasyona uğramış, bir mutasyon geçirmiş. Buna göre yeni bir dizilim ortaya çıkmış. Hangisi söylenebilir mutasyonla ilgili? Gen, mutasyonda gen işleyişi değil, gen yapısı olur. Mutasyon olayı canlının fenotipinde değişikliğe neden olabilir. Olabilir. Mutasyon canlılarda her zaman olumsuz, her zaman olumsuz sonuç olmaz. Meydana gelen değişim yavrulara aktarılabilir. Evet, mutasyonda yavruya da aktarılabiliyor. Gerçekleşen olay canlının fenotipinde değişikliğe neden olur. Burada hani fenotipten ziyade genotip daha çok değişmiş. Genotip bizde yukarıda fenotiple ilgili yukarı bilgi de vermemiş. Yani fenotip de değişebilir. Ama yukarıda fenotiple ilgili değil, dizilim de demiş. Mutasyon eğer üreme hücresinde ise yavrulara aktarılır. Yukarıya bakarsak evet, üreme hücresindeymiş. Üreme hücresinde ise diyerek yavruya aktarılıyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Yani üreme hücresinde olduğu için fenotip değil, sadece üreme hücresi değişmiş. Bu da yavruya aktarılıyor. 11. soru arkadaşlar. Tuzlu topraklarda gelişen bir bitkiden alınan tuza dayanıklılık geni bu gene sahip olmayan başka bir bitkiye aktarılıyor. Yani bir gen aktarımı sorusu. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Gen aktarımı biyoteknolojinin alanına girer. Mısır bitkisinin yetiştiği alan genişleyebilir. Evet, artık tuzlu alanlara da dayanıklı oluyor. Bir gen farklı canlılarda benzer işlevi görebiliyor. Evet, tuzla dayanıklık geni burada da yine benzer bir iş görüyor. 3 madde de doğru. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 12. soru arkadaşlar. Bir çakmağın yapısını artı çalışma şeklini bize yukarıda göstermiş. Bununla ilgili hangisi doğrudur? Çakmağın yapısında bulunan bütün bütan gazı yüksek basınç altında sıvılaşmıştır. Evet, yüksek basınç altında sıvılaşmıştır. Yukarıda bize bundan bahsediyor. Yüksek basınç altında sıvılaşan bütan gazı çakmağı yakmak için gaz açma mekanizmasına basıldığında oluşan açıklık sayesinde basınç azaldığı için tekrar gaz formuna dönüyor. Evet, yukarı doğru çıkınca burada tekrar gaz formuna dönüyor. İkinci maddeye de ulaşabiliriz. Bütan gazı uygulanan basıncın etkisiyle sıvılaştırıldığı gibi sıvılar da yüksek basınç altında gaz formuna dönüşebilir. Sıvılar yüksek basınçta gaz formuna dönmez. Gazlar yüksek basınçta sıvı formuna dönüyor. Üçüncü maddemiz yanlış. Yalnızca 1 ve 2 yani Bursa arkadaşlar.
13. soru arkadaşlar bir katı basıncı sorusu. Buna göre kitaptaki rafın değişimiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Burada Elif bir süre sonra yerleştirdiği kitapları ikinci raftaki eğilime meydana geliyor. Burada ne yapıyor? Kitabın alıp yerini değiştiriyor. Birinci rafta kitabı yatay şekilde yerleştirmiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Yapılan işlem sonucunda ikinci rafın basıncında azalma miktarı, birinci rafın basıncında artma miktarı meydana gelmiştir. Bakalım. Burada ikinci rafta basınç değişmiyor. Burada ağırlık gidiyor ama yüzey alanı beraber gittiği için bizim bu pasta dilimleme soruları gibi burada hani şuradaki basınç değişmiyor. Ağırlık azalıyor ama basınç değişmiyor. Birinci maddemiz yanlış. Yapılan işlem sonucunda kitaplığın yere yaptığı basınç artmıştır. Hayır, kitaplığın yere yaptığı basınç değişmiyor. İkinci maddemiz de yanlış. İkinci raftaki kitaplardan biri alınıp başka bir kitaplığa konulsaydı kitaplığın yere yaptığı basınç değişmezdi. Buradan alınıp başka bir yere koyarsam ağırlık azalır, basınç azalırdı. Üçüncü maddemiz de yanlış. Her üç maddede yanlış, cevap Denizli arkadaşlar. 14. soru yine bir katı basıncı sorusu. <coughs> Yukarıdaki düzenekle ilgili hangileri yanlıştır demiş. Birinci düzenek ile kontrollü deney tasarlanırsa bağımsız değişken uygulanan basınçtır. Burada bağımsız değişken ağırlıktır. Hepsine yüzey alanı aynı, ağırlık değişiyor. O zaman basınç burada bağımsız değişken ağırlık olur. Bağımlı değişken amaçtır. A şıkkı diyerek yanlış. Bize yanlış sormuş. Cevap diyerek Adana. Diğerlerini de kontrol edelim. İkinci düzenekte ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda gittiği için yere uygulanan basınç değişmemektedir. Evet, değişmiyor. 1 bölü 1, 2 bölü 2, 3 bölü 3 değişmiyor. Birinci düzenekte yüzey alanı sabitken ağırlık arttığı için düzeneğin gömülme miktarı yani basınç artıyor. Doğru. M düzeneğinde yere uyguladığı basınç Z düzeneğine uyguladığı basınca eşittir. Şöyle 3S, 3S, evet 3 bölü 3'ten 3 bölü 3'ten aynıdır. Cevabımız Adana arkadaşlar. 15. soru arkadaşlar. Bize yukarıda düdüklü tencerenin çalışma mantığını söylemiş arkadaşlar. Normalde su yüzde kaynıyordu deniz seviyesinde. Basınç arttıkça kaynama noktası da artıyor. Düdüklü tencereyi ben kapatırsam burada içteki basınç artıyor. Basınç artarsa suyun kaynama noktası da 125'e kadar çıkıyor. Yemek daha hızlı pişiyor. Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş bize. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça su yüzden daha yüksek bir sıcaklıkta kaynar.
Yukarı doğru gittikçe basınç azalır ve daha düşük sıcaklıkta kaynar. Evet, A şıkkımız doğru. Düdüklü tencerede su daha düşük sıcaklıkta kaynadığı için daha düşük değil daha yüksek sıcaklıkta kaynar. O yüzden B şıkkımız yanlış. Kaynamanın gerçekleşmesi için iç basıncın dış basınca eşit olması gerekmektedir. Yukarıda bunu da söylüyor arkadaşlar bize. Düdüklü tencerede su buharı dışarı çıkmadığından tencerenin içindeki basınç gittikçe artar. Evet, bu da doğru. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 16. soru arkadaşlar. <coughs> Ağırlığı aynı olan iki tane cisim vermiş. Birinin basıncı 12, birinin basıncı 24. O zaman yüzey alanı 1. Ben bunun ağırlığına 24. Ağırlığı aynıymış. Bunun da alanı 24. Basınç ne yaptı? 12 oldu. Basınç 24. Buna göre aşağıda bir düzenek yapılacak. Düzenekler hangisinde basınç 24 olacak demiş ve bizden basıncı 24 olarak istemiş. Burada ayrı ayrı alabiliriz basıncı. Toplarsan yine 24, burada 12. Şekiller birbirine yapıştırsa da toplayıp böleceğiz. Buradan 24 gelmez. Buradan basıncı 48 gelir. Buradan bu ikisini toplarsak o 24, 24, 48, 48 bölü 2 basınç 24. Evet. D şıkkında 24 geldi. 24, 24 daha 48, 48 bölü 2 ne yaptı? Basıncımız 24 oldu. 16. soru Denizli arkadaşlar. 17. soru arkadaşlar bir kimyasal tepkime sorusu. Burada tepkimeye girenler X ve Y tepkimeye girmiş, Z ve T oluşmuş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şöyle bakarsak tepkime X ve Y tepkimeye girmiş. Evet, Z ve T oluşmuş. Y artmıştır bir miktar. Hayır, bir miktar Y değil, X artar. Y tamamen bitiyor. Üçüncü maddemiz yanlış. Tepkime sonucunda oluşan Z'nin kütlesi 15 gramdır. Bakalım. 25 harcamışım buradan. Buradan da toplam 35 harcamışım. 25 artı 35 60. Sonra 45 buradaysa geriye 15 kalıyor. Evet, madde doğru. Artanlı bir tepkimedir. 25 gramlık X maddesi artmıştır. Evet. Bakalım. 25 25 gram X artmıştır. B bu maddemiz de doğru. O yüzden 17. soru 1 ve 2 Ceyhan arkadaşlar. Bir asit baz sorusu 18. soru arkadaşlar. Hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Birinci kaba fenolftalein. Fenolftalein yukarıda bize ezber yapmaya gerek yok. Vermiş. Fenolftalein ben damlattığımda renk değişimi olmuyor. Renk değişimi olmuyorsa fenolftaleinde birinci kap o zaman asittir. İkinci kaba çilek çözeltisi koyduğumda renk değişimi yeşil oluyor. O zaman ikinci kap bazdır.
Üçüncü kapa metil oranj damlattığımda renk değişimi sarı oluyor. O zaman metil oranj da sarı, bu da baz oluyor. Hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. İkinci kaptaki çözelti ile yani baz ile üçüncü kaptaki çözelti eklenirse kimyasal tepkime baz ile baz kimyasal tepkime olmaz. Kimyasal tepkime ya da nötralleşme olması için asit baz olması lazım. A şıkkı yanlış. Cevap diyerek Adana oldu arkadaşlar. Birinci kaptaki çözelti 7'den küçüktür. Asit 7'den küçüktür. pH çözeltisi 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 olabilir. Evet, 1 en küçük. Bu ikisi kendi içerisinde değişebilir. Birinci kaptaki kırmızı turnusol kağıdı renk değişimi gözlenmez. Asit kırmızıyı değiştiriyordu. Zaten kırmızı maviyi değiştiriyordu. Zaten kırmızı kırmızıyı bir daha kırmızı yapamaz. O yüzden bu da doğru. Cevabımız Adana. 19. soru asit ve bazlarla ilgili olan bir soru. Bunlara bakarak hangileri yapılabilir, hangisi doğrudur demiş. Asitlerin metal kaplarda saklanmaması gerekir. Bakalım. <coughs> Çaydanlık ben sirke damlatmışım. Ne yapmış? Bunu aşındırmış. Sonra alev kezzap damlatmışım. Bu da aşındırmış. O yüzden metal kaplarda saklanmaması, buna ulaşabiliyorum. Doğrudur. Metal dolap kapaklarındaki lekeleri çıkarmak için tuz ruhu kullanılabilir. Tuz ruhu arkadaşlar temizlik maddesi olarak çok geçmiyor. Kullanılmaz. Hani kullansanız bile yukarıda tuz ruhu ile ilgili herhangi bir şey yok. Bize yukarıda bu yukarıdaki örneklere bakarak hangisine ulaşırız demiş. Madde 2'ye ulaşamayız. Asit mermer tezgahta kullanıldığında kalıcı hasar olabiliyor. Yukarıda evet mermer burada. Hani madde zaten doğru ama yukarıda var mı ona bakmamız lazım. Burada mermeri aşındırmış. O yüzden 3. maddemiz doğru. 1 ve 3 yani cevap Ceyhan. Yüzeydeki kirleri temizlemek için bazik özellikteki maddeler kullanılabilir. Kireç bakalım. Sirke kullanmışım. Burada bazik bir madde kullanmamışım. O yüzden 4 yanlış. 19 Ceyhan. 20 son soru arkadaşlar. Periyodik cetveli vermiş ve elektron sayılarını grafikte gösterme hangisidir demiş. Burada birden başlayalım. 1 helyumdu. Helyum burada istisnaydı. 8A'da bulunmasına rağmen elektron son değerlikteki elektron sayısı 2 idi. Helyum 2 grup numarası şöyle bakalım. Elektron sayısı 2 evet. Helyumda elektron sayısını 1 vermiş burada. Yanlış. Elektron sayısını 1 vermiş. Yanlış. Elektron sayısını 8 vermiş. 8 değil 2 olacak. Sadece birinci maddeye bakarak cevaba ulaşabiliyoruz. Teyit edelim diğerlerinde. Burada diye biz bunlardan hani 3 ve 4'e yani sorumlu değiliz ama yine bakarsak bunlar 1A grubunda elektron sayısı 1 olacak. Değerlik elektron sayısı 1, evet 3 ve 4 sağladı. Değerlik elektron sayısı sonra şuna bakarsak tamam. Bu da sağladı. 5 5 bu da 3, tamam. Hepsi sağlıyor arkadaşlar. Cevabımız Adana. Teyit etmek için biraz bekledik böyle. 3, 4, 5. Tamam, hepsi sağlıyor. Son sorumuz da Adana.